Şöyle nasıl yani şunlar mesela?
Bistüriler, 4 numara bistüri, 3 numara bistüriler ve bistüri uçları.
Hı hı.
Bunlar zaten dişçi malzemeleri çoğunlukla.
Hı hı.
Mühre, ıstakalarımız vardı az önce kullandığımız.
Fırçalar kaç numara?
Fırçalar, bunlar ara temizlik fırçaları.
Hı.
Ondan sonra şu fırçalar genellikle işte metil selülozu yüzeye tatbik etmek için kullandığımız fırçalar.
Uygularken.
Bunlar pensler.
Hı hı.
Eseri el değmeden tutmak amaçlı.
Şu ne için kullanılıyor?
O çok amaçlı bir şey. Ben içinde tutuyorum mutlaka. İlla ki restorasyon için kullanılmıyor ama bazen ara temizliği falan yapmak için çok faydalı bir malzeme olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yine bunlar hem seramikte hem her çok amaçlı şeyler. Kargaburun uçları. Yine aralardaki işte iplikleri vesaire falan.
Evet. Aynı dişçilerin kullandığına benziyor.
Evet, yani çoğunluğu zaten tıbbi malzemelerden oluşuyor.
Hı hı. Hı.
Ondan sonra bunlar işte yine spatulalar.
Silgileri ne amaçla kullanıyorsunuz hocam orada?
Kuru temizlik yapabiliyoruz.
Silgileri. Kuru temizlik. Ha.
Mesela eser üzerinde işte eserden uzaklaştırılması gereken bazı çizgiler vesaire falan oluyor. Kuru temizlik için hamur silgiler var. Hamur silgiler kullanılıyor gibi.
Hı hı. Diğer fırçalar şuradakiler yani onlar da mı yine şeyler için metil selüloz tatbik etmek için yoksa başka?
Metil selüloz da olur. Yani ben aynı zamanda resim yaptığım için bu fırça takımım olduğundan dolayı çok farklı amaçlarla da kullanıyorum.
Ha.
Ama daha geniş yüzeydeki metil selülozu kağıda sürmek istiyorsak mesela daha yassı ve kalın uçlu fırçalar kullanabiliriz.
Hı hı. Şunlar yine metil selülozun malzemeleri.
Evet, metil selülozun işte farklı.
Şunları ne için hocam? Bunları
Bunlar da az önce kağıdı
köşelere yani kesilecek olanı işaretlemek için mi?
hayır, iğne yerine kullanmak amaçlı şey yapmıştım.
İğne yani. Ha.
Az önce anlattığımda bunu iğne yerine daha fazla kişiye dağıtabilmek amaçlı ve yüzeyden sıyırıp şeyi Japon kağıdını kurt deliklerine ya da işte hangi yüzeye uygulayacaksak oraya tatbik etmek için.
Vermiştiniz. Hı. Yapın. Ha, oraya tatbik etmek için.
Ama siz farklı bir malzeme de kullanabilirsiniz. Bu benim kullandığım.
Tamam. Şunlar hocam bunlar ne malzemesi onlar?
Bunlar yine Japon kağıdı.
Ha, parça parça.
Parça parça, evet, artan biten Japon kağıtları.
Hı. Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.